Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlere bambaşka bir uygulamayı göstermek için burada bulunmaktayım. Arkadaşlar, öncelikle burada bilgisayarımızı telefon gibi nasıl kullanabiliriz? Buradaki amaç bu. Bunu sizlere bugün öğreteceğim. Arkadaşlar, bunun için tabii ki yine bir uygulamaya ihtiyacımız var. Bu uygulamamızın ismi Start bluestacks. Bunu Google'a yazdığımız zaman kardeşlerim gördüğünüz gibi gezginlerden çıkıyor. Şuraya tıklıyoruz ve pardon, bu değil. Şu olması lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bende yüklü olduğu için indirmiyorum. Bu programı buradan indireceğiz. Sizler burada indirdikten sonra kuruyorsunuz arkadaşlar. Kurulumu zaten çok basit. Anlatmaya gerek yoktur. Next, next bildiğimiz her zamanki İngilizce kelimeler. Next, accept değil. Sözleşmeyi kabul ediyoruz. Zaten biz Türkler sürekli bir şeyleri kabul ediyoruz. Evet arkadaşlar, sonra start. Yani programımızı kurduktan sonra BlueStacks'ımızı açıyoruz. Bu Android yazılımlı bir programdır arkadaşlar. Android tabanlı kullanır. Tüm Android'deki tüm uygulamaları burada görebilirsiniz, indirebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Açılmasını bekliyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, bu biraz ağır bir programdır. Bilgisayarınızın eğer düşük kalitede bir işletim sistemi varsa hiç önermiyorum. Bilginiz olsun. Arkadaşlar, buraya girdiğiniz zaman sizden bir Google hesabı isteyecektir. Google hesabını girdim. Yani nasıl desem, ben daha önce girdiğim için onlar girdi. Şunu aynı bakın gördüğünüz gibi telefon tabanlı şuradaki butonları görüyorsunuz. Aynı bunları da şuradan temizliğe bastığımız zaman temizliyoruz. Periskop, WhatsApp, Instagram, bunların hepsini buradan girip kolayca kullanabiliyoruz arkadaşlar. Mesela burada ara diyelim.
Şuradan. Mesela Tom oyunu var. Değil mi? Mesela çocukların oynadığı sürekli. Mesela bunu bile indirebiliriz. Bu arada bunun tabanı çok farklı arkadaşlar. Bunun tabanı bilgisayarınızda Start Blue diye bir klasör oluşturuyor şeyden. Oraya tüm uygulamalar oraya iniyor. Buradaki indirdiğinizde yani bilgisayarınıza kaydoluyor. Hard diskinizde yer yoksa falan önermiyorum. Girmeyin, bilgisayarınız yavaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iniyor. Şurada WhatsApp'ımız vardı. WhatsApp'ı da indirebiliriz. Aynen WhatsApp. Şuradan isterseniz şuradan şuradan. Şuradan isterseniz büyük küçük yapabiliyorsunuz. Evet, Instagram mesela. Instagram'ı güncelle diyor. Aç diyor. Bunları da buradan kolayca kullanabiliyorsunuz. İnternetim ağır olduğundan dolayı biraz geç indiriyor arkadaşlar. Size daha daha güzeldir. Bunu genelde ben sadece öyle nasıl diyeyim, Periskop kullanmak için giriyorum. Ama sizler tabii ki 3-4 tane Instagram hesabına buradan kolayca erişip fotoğraf paylaşabilirsiniz. Onun ayrıcalığı. İsterseniz WhatsApp desteği var. WhatsApp'tan telefon numaranızı onay kodunu göndererek onlara da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük size anlatacağım şeyler bu kadar. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Sitemi beğenirseniz, kanalımı beğenirseniz sevinirim. Herkese iyi geceler dilerim.